Evet gençler, bu sene e, okulumuza Balçıkhisar, Kayabelen ve Güneytepe'den elli dört öğrencimiz geliyor. Okulların da deprem sebebiyle yarıklar, çatlaklar olduğu için dolayısıyla e, yıkılma kararı alınmış. Dolayısıyla bizim bura okulumuz Gazipaşa Ortaokulu taşıma merkezi olduğu için buraya taşınacak. Okulları yapılıncaya kadar o arkadaşlarımıza da hoş geldiniz diyorum.
Evet gençler, yeni eğitim öğretim yılımız hepimize hayırlı olsun inşallah. İnşallah Gazipaşa Ortaokulu'nun başarısını e, ileriye taşımak için büyük bir azim ve gayretle çalışacağız. Sizler zaten bu işin başında geliyorsunuz. E, hepimize tekrardan hayırlı uğurlu olsun. beş B şubesiydi. beş C şubesini okuyorum. Mehmet Can Özcan, Ayşe Akdağ, Ayşe Saliha Kurt, Bedirhan Çanta, Dönenur Çetin, Ela Taşköprü, Emirhan Akyol, Halil Can Kavak, İsmail Uçak, Mehmet Araevi, Mehmet Bilal Gümüş, Meryem Aktaş.
İlk önce hangi okuldan geldiğini söyle.
Hı hı. Bir yaptık da o yüzden.
Söyle söyle.
Adım Umut, soyadım Civri. Cumhuriyet İlkokulu'ndan geliyorum. Adım Ramazan, soyadım Özdemir. Cumhuriyet İlkokulu'ndan geldim. Adım Yiğit Soyadım Hoca, Cumhuriyet İlkokulu'ndan geldim. Adım Ahmet, İlkokulu'ndan geldim. Adım Nida Zeynep Kıpık, Zafer Yolu İlkokulu'ndan geldim. Adım Hamza Yüksel. Okulum
Gazipaşa Ortaokul, Ortaokulu'na geldiğim e, gün çok heyecanlı oldum. Yani bugün çok heyecanlıyım şu an. Derslere girmek çok güzel bir duygu. Ortaokulun ilk günü gerçekten nasıl bir duygu ben bilmiyordum. Bugün öğrendim. Hepinize çok teşekkür ediyorum müdürüme.
Evet, ben buraya geldiğim için çok mutluyum. Böyle okulları hiç bilmiyordum. Geldiğim için çok mutluyum. Hocamız adlarımızı sordu. Daha karıştırıyor ama herkes, herkes adlarını öğrendi. Arkadaşlarımla da teneffüste tanışacağım. O yüzden çok mutluyum. Böyle okulları hiç bilmiyordum. Köyde durduğum için. Şimdi büyük okullar olduğu için çok mutluyum. İyi günler.
Ee, hocam öncelikle Sayın Müdürüm, e, yeni iki bin yirmi iki iki bin yirmi üç eğitim öğretim yılı hayırlı uğurlu olsun. Ee, şu anda öğrenciler heyecanlı bir şekilde sınıflarına girdiler. Siz de eğitim e, görevlileri olarak buradasınız. Neler düşünüyorsunuz?
iki bin yirmi iki iki bin yirmi üç eğitim öğretim yılı eğitim çalışanlarına, öğrencilerimize, devletimize ve milletimize hayırlı uğurlu olsun diye düşünüyorum. Bu eğitim öğretim yılı Cumhuriyetimizin yüzüncü yılına tekamül ediyor. Bir de bütün kötülüklerin başı, cehaletin başı eğitimsizlik. Bu eğitimsizliği de, kötülükleri de eğitimle yeneceğimizi düşünüyorum. Dolayısıyla her şeyin başı eğitim. Şu anda öğrencilerimiz çok heyecanlı, öğretmenlerimiz tam ve onlar da eğitim camiasının vazgeçilmez neferleri. Onlar da çok heyecanlı, çok özverili. Sabahleyin İstiklal Marşımızı okuduk, sınıflarımıza öğrencilerimizi aldık. Derslerimiz tam, öğretmenlerimiz tam. Dolayısıyla çok başarılı bir yıl geçirdiğimizi ümit ediyorum.